Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel Oscar'lık sahneler gösterisi sonunda bir araya geldi ve röportaj verdiler. Barış Baktaş'a Yağmur Yüksel'in performansı soruldu ve "Vallahi çok beğendim, gurur verici, hepsi çok güzeldi," dedi. Yağmur Yüksel ise teşekkür etti. Sevenlerinin Oscar'lık sahnelere geldiği için çok mutlu olduğunu da ifade etti. Daha sonra Kan Çiçekleri'nin üçüncü sezonu hakkında konuştular. Yağmur Yüksel yeni katılan Mert Demirci'yi de kastederek, "Herkes için hayırlısı olsun. Üçüncü sezonumuz çok farklı. Çok daha değişik Kan Çiçekleri bizi bekliyor ama biz keyif alıyoruz." Yağmur Yüksel E. Barış Baktaş'ın yeni imajının sorulması üzerine de gülerek, yakışıyor diye yanıt verdi. Ayrıca Barış Baktaş Yağmur Yüksel'e eşini ve kendisini davet ettiği için teşekkür etti ve Yağmur Yüksel de iyi ki geldiniz. Çok mutluluk, gerçekten anlatamıyorum. Bu benim için ilk ve hiç unutamayacağım bir şey dedi ve Barış Baktaş'ı da işaret ederek, sevdiklerim de burada diyerek diyerek karşılık verdi. Ardından Yağmur Yüksel'e bu kadar hızlı yükselmenizdeki sır ne diye soruldu ve Barış Baktaş ise esprili bir şekilde soyadı, dedi.